Anne Yusuf'a takalım bunu.
Neyi?
Bak.
Tamam tak.
Merhaba arkadaşlar.
Anne böyle miydi?
Hayır çevir. Çevir çevir biraz daha çevir. Hayır ters taktın. Orası arkası.
Çok ya dedim.
Heh taktı abin tamam. Hayır şapşallaşma.
Çok uygun.
Böyle.
Yusufcuğum ama yapıyorsan yap, yapmıyorsan bu şey yapalım. Heh tamam.
Kuri de dam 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 dam. Baş yüzünde dam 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 dam. Kuri de dam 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 dam. Baş yüzünde dam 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 dam. Baş yüzünde dam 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 dam. Baş yüzünde dam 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 dam. Baş yüzünde baş yüzünde baş Baş yüzün baş yüzünde baş çatında baş kedinde kovalı kedini kedini köpeğini kovala dam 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 kuri de dam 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 dam
Nasıl şarkı?
Sen benim üzülme Ben sensiz nereye gideyim?
kuri de dam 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 baş yüzünde dam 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 baş yüzünde dam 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 dam.
Sen benim üzülme kekim. Ben sensiz nereye gideyim?
Kuri dam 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 baş yüzünde dam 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 kuri de dam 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 baş yüzünde dam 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 baş yüzünde dam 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 baş yüzünde dam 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 kuri de dam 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 baş yüzünde dam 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 kuri de dam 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 kuri de dam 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 dam.
Sen benim üzülme söylenmedi hiç. Sana
Layık düşler benden önce tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet gel bir sarayım ben bakarım
Aşkın
gel bir sarayım aşkım olayım.
Kurban olurum size. Bitti mi konseriniz?
Evet, şimdi ben kendi videomu çekeceğim.